Uzun yollarda bazen yolda giderken önümüze lastik parçası, odun parçası, çöp, poşet vesaire böyle yolun ortasında bir şeyler çıkabiliyor. Bu gibi durumlarda kesinlikle panik yapmadan öncesinde ortalayıp da geçmeyi planlayın. Yani oradaki nesne her neyse, küçük bir şeyse, araba üstünden geçebilecek boyutta bir şeyse eğer ortalayıp öyle geçin. Eğer değilse mümkün olduğunca yavaşlayın, ee, onun şiddetini azaltmaya çalışın. Öncesinde gördüğünüz yere kadar yavaşlayın, yapabildiğiniz kadar fren yapın ve mutlaka ve mutlaka dikiz aynanızdan arkadan gelenleri kontrol edin. Yakınınızda biri olabilir. Siz fren yaptığınız zaman o da beklemediği için hata yapabilir, e, sizi tehlikeye düşürebilir, kendi de tehlikeye düşebilir. Sağ tarafa çok yakınsa hafif sol yaparak, sol tarafa yakınsa da hafif sağ yaparak kenarından geçmeyi deneyebilirsiniz. Ama öncelik her zaman yolun uzak tarafına bakarak mümkün olduğunca erken fark edip ortalayıp da geçmekte fayda var. Eğer yapamıyorsanız da kenarından geçin. Ama kenarından geçerken de mutlaka dikiz aynalarınızı kontrol edin. Sağınızda ya da solunuzda herhangi bir biri var mı yok mu kontrol etmeden kesinlikle manevra yapmayın.